Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 6 Haziran Salı Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 9 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. 2 altılımız olacak. Tüm yarış severlere herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci altılı ganyanımızın startı veriliyor. Handikap 15 bir mücadele, 4 yaş Arapların 2100 metre kuma çıkacak 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle döndüğümüz zaman Soysalan, Semistar'ın birazcık tempo vereceği bir koşu bizleri bekliyor. Ben burada Semistar'ın yaptığı son iki koşusunda Ankara'da şartlı 3'ü 2000'de iyi bir koşu çıkartıp kazanmıştı. Arkasından bir ikincilik de ayrıldı, Aziz Akdemir eşliğinde piste çıkmıştı. Yine Aziz Akdemir'le yola devam dediler. Semih Star yani grubun en şanslı ismi olarak görüyorum. 4 benim ilk tercihim. İkinci atım Gökkara Müslüm Çelik'le üçüncü kez buluştu. Yaptığı son koşusu o da Ankara'da şartlı 3500'de uzunu daha etkili koşan bir safkanımız. Mesafe uzadıkça 6'yı da Semih Star'a ciddi bir rakip olacaktır. 2 nolu Demir Adam Mehmet Nuri Sunkar'la mutlaka değerlendireceğim. Soysalan dediğim gibi İşman çizik üstünde tekrar İşman'la buluştu. Zaten İşman'la kazanmışlardı. Ben 3 nolu Soysalan'ın da viraja kadar yani Semih Star'la beraber yan yana girip sonda ya Semih Star atlayacak ya Soysalan atlayacak. Bakalım sonları nasıl bitecek. Üçü de kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Ve de burada kesinlikle ihmal etmeyeceğim bir safkan daha var. Ercan Çankaya üstünde görüyoruz. Çim yarışları da gayet muntazamlı. Son iki çim yarışında da güzel bir ikincilik son uzun mesafede 2200'de. Ondan önce Adana'da 1900 olsun, Ankara'da 2000'de güzel işlere imza attı. Işık Gece buranın bomba ismidir sevgili dostlar. Bu safkana da çok çok dikkat diyeceğim. Burada bir nolu safkanı da var. O da Bursa'dan geliyor. Bursa'da son İzmir'de son işini Bursa'daki işinde de arka arkaya kazandılar uzun mesafede. Yani birazcık kilo olduğundan dolayı 61 kilo. Mehmet Akyüz tecrübeli jokeyimiz de var üstünde ama ben geri planda bıraktım. O yüzden tercihi size bırakıyorum. Buradaki sıralamam benim 4, 6, 2, 3 ve 5 şeklinde oluşacak. Birinci koşumuzdaki sıralamamız bu şekilde olacak.
Evet, geçelim ikinci koşu handikap 16 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum 8 safkanımız yer alıyor. Beşli ganyanımız burada başlayacak. Evet, yine koşuda sürate binecek bir koşu. Yani onlar kimler? 1 ile 2 nolu safkanlarımız birazcık tempolu gidecek bir koşu. Tabii ki Michel'in bir nolu safkanım İsmail Yıldırım'la ilk defa onunla piste çıkacak. Adana koşuları üst üste arka arkaya kazandı. Son işinde Kadir Demirel'le maalesef bir 8.lik elde etti. Şimdi İsmail Yıldırım'ı görüyoruz. Yani liderliği alabilir, bitirebilir sevgili dostlar bir solukta. İlk tercihim 1. Sonradan Altınoğlu safkanımız, o da Gökhan Kocakaya ile 2'de 2 yaptılar. Son işinde Ankara'da 1500'e Uğur Levent'le Yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız da at binmişlerdi. Maalesef kötü bir dereceyle ayrıldı. Şimdi Gökhan Kocakaya'yı yine üstünde görüyoruz. 6'da 1'e ciddi rakip olacaktır. Sonradan 3 nolu Boyjek olacak Vedat Demir'le ve de burada sürpriz bir isim önereceğim. O da 4 nolu Katarina Furkan Çetin eşliğinde bu safkana da dikkat diyeceğim. 1, 6, 3 ve 4 sürprizde. Evet, geçelim 3. koşumuza. Bir meydan 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum 7 safkanımız yer alıyor. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız burada başlıyor. Evet, yarış birazcık kısa mesafe, tabii ki sürate binecektir. Burada seyri olarak Altınoğlu safkanımız gözüme çarptı Mehmet Akyavuz'a. Dış kulvardan çıkacak. Dolanıp gelip liderliği alabilir. Ama burada ben iki safkan arasında geçmesini bekliyorum. Hatta bu iki safkan da son yani ilk startlarına beraber koştular. O da 4 nolu safkanımız koştan ikincilik ayrıldı Gökhan Kocakaya'yla. Sonra 5 nolu safkanımız da İsa Akyavuz'da yarım boyla hemen onun dibinde yarışı bitirmişti ama aksiyonları çok çok etkiliydi. Yarış biraz daha olmuş olsaydı ikinciliği belki kendisi kapacaktı. O da 5 nolu safkanımız. Yani 4-5 burası için yeterli olacaktır. Hem 7 plase hem 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için. Yani 4'ü tek atsak yani kazanır gibi görüyorum ama çünkü son 1100 işinde 5 biraz daha aksiyonları arttırarak geldi. Dediğim gibi yani 50 metre daha olmuş olsaydı ikinciliği 5'te alabilecek kalibreye sahipti. O yüzden 4-5 rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum 3. koşumuzda sevgili dostlar. Evet, geçelim 4. koşu şartlı 4 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kuma çıkıyor. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da baktığımız zaman 136 günlük bir aradan sonra Koşuya hazırlanan 9-10 safkanımız 8-10 Spas. O da son üçüncülüğü maalesef yine güzel bir koşu çıkarttı ama Ankara'da iki yarış gördü. Bir şimdi ikinci. Son koşusunda kısa vadeli de bir üçüncülükte Ahmet Çelik'le start almıştı. Şimdi Müslüm Çelik'i üstünde görüyoruz. Kazandığı jokeyle tekrar buluştu. Ben 8 nolu Spas'tan çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Liderliği de alabilir ama tabii ki burada bir nolu safkanımız da birazcık ayağına seri safkan. O da Gökhan Kocakay'ı görürüz üstünde. O da liderlikle mücadele içerisine girecek ama ben 8 daha da önde tutuyorum. İlk tercihim. İkinci atımda 136 günlük aradan sonra Mehmet Akyavuz'a tekrar buluştu. Çalışmada gayet hoşuma gitti. Yani grubun şanslı ismi olacaktır. O da yani o da önlerde tempo yapmayı seven bir safkanımız. Bir kulvar belki çıkıp liderliği alıp o da bitirebilir. 8-9 benim ikinci altılı ganyanda yer vereceğim. Bu iki safkan olacak. 8 ve 9. Evet, geçelim 5. koşu. İkinci beşli ganyanımız başlıyor. Handikap 16 bir mücadele. 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çime çıkacaklar. 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımızda 14 safkanımızın gerçekten zevkli bir mücadelesi bizleri bekliyor. Yani denk bir mücadele. Sürpriz konumunda kalan safkanlar var. Yani sürprize her an müsait bir koşu bizleri bekliyor. Burada benim ilk tercihim tabii ki baş kasap olacak. Mehmet Akyavuz eşliğinde Ankara'da 1600'de kazandığı mesafe tekrar geri döndü. 2200'de bir beşincilikle ayrıldı. 8 o baş kasap benim ilk tercihim. İkinci atım 7 nolu Kılıç Bey Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Etkili koşacaktır. 2 nolu Yılmaz Hoca Aziz Akdemir'e kesinlikle ihmale gelmeyecek bir safkan. 220 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Çalışmaları gayet başarılı buldum. Etkili koşacaktır. 11 nolu safkanın Baskit Mücahit Bayır'la 50 kiloya düştü. Yani 50 kiloyla start alıyor. Mücahit Bayır'ı da 5. kez üstünde görüyoruz. Yaptığı son 3 yarışı, 2 yarışını söyleyelim. 1600'de Mücahit Bayır ile 57 kiloyla maalesef baş kasap kazanmıştı. O koşudan bir üçüncülük çıkartmıştı. O gün için 4.8 ağır biçimde mücadele etmişti. Şimdi 50 kiloyla Baskit'le dikkat diyeceğim, çıkıp liderliği alırsa bir soğukta bitirebilir. Sürpriz bir isim. 11 benim sizlere önereceğim 4. tercihim olacak. Sonra 10 nolu safkanımız Gelibolu Rüzgarı Müslüm Çelik'le, buna da dikkat diyeceğiz. Ve de 1 nolu Jet Hemo diyeceğiz. İsmail Yıldırım eşliğinde bu safkanda göz ardı edilmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Süleyman'a gelince Mehmet Salih Çelik eşliğinde mesafenin biraz daha uzun olduğunu düşünüyorum. Çünkü 1200'e maalesef ikincilik, Adana'da 1300'e kazandı ama Ben 1600 oluşundan dolayı biraz geri planda bıraktım. Tercih size bırakıyorum. Benim sıralamam 8, 7, 8, 7, 2, 11, 10 ve 1 şeklinde oluşacak. Evet, geçelim 6. koşu. İçişleri Bakanlığı koşusu. Açık 3, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımızın yine harika bir mücadelesi bizleri bekliyor. Yani gruba baktığımız zaman 4 nolu Hamid'in bu grupla ilk defa start alacak. Geri kalan safkanlar 1-2 sefer beraber koşup birbirlerini geçme potansiyeli olan safkanlarımız var. Yarışa şöyle döndüğüm zaman yarış gerçekten çok tempolu geçecek. 7 nolu safkanımız bir kulvar avantajıyla Gökhan Kocakaya üstünde görüyoruz. Çıkıp liderlik alabilir. 9, 11, 1, 2 yani saymakla bitmiyor. Bunlara 8 de katılacaktır. Cesi affetmez. Yani çok tempolu geçecek bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, burada ben yarın banko tercihimi son ayakta kullanacağım. O da 9 numaralı Repairman diyeceğim. Özcan Yıldırım eşliğinde bu grubu geçmesini bekliyorum. Tabii Rock Solid'de Akın Sözen'le etkili koşacaktır. Çünkü onun da İzmir'de grup 3 mücadelesi şimdi Ankara'ya geliyor. Baktığımız zaman Ankara'ya ilk defa çıkacak. Ben pisti yadırgayacağını düşündüğüm için ben tabii ki kaliteli bir safkan. Akın Sözen'le de zaten müthiş işlere imza attı İzmir pistinde. Ben geri planda bıraktım. Ben 9-10 Repairman diyeceğim. Haçım ona keza üst üste kazandı Ankara'da. Kısa vadeli 1500'de, sonra kısa vade 6'da 1500'de yine bu mesafede kazandı Mehmet Akyavuz'da. Çok etkili koşacaktır ama ben Repairman'in sonlarda galip geleceğini düşünüyorum. Banko ismimdir. İkili için Jefe'de Hefes son koşusunu bayıldım. İstanbul'da 2000'de harika işe imza attı. İzmir'de de gayet iyi tanıdığımız bir safkan. Bursa'da da güzel işler imza atan Vedat Abiş de çok formda olan Jockey arkadaşımızı üstünde görüyoruz. 4'lü 3 yaptılar. 5 nolu Jefe'de Hefes ve de 3 nolu Haçım diyeceğim ben ikili için. 9 Bankom, 5 ile 3 ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Bu koşuda 9 benim bankomdur. Evet, geçelim 7. koşu. Cevat Gürkan koşusu kısa vade 6 3 yaş Araplar 1200 metre çime çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. 4 ile 9 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada da iki safkanın arasında gidip geldim ama bir üçüncü tercihim de var sevgili dostlar. Onu da sizlere söyleyeceğim. Tabii ki 7 nolu Haz Balık olacak Gökhan Kocakaya eşliğinde yaptığı son İstanbul işinde şartlı 5'i kazanarak geliyor. O koşuda da Perde Kız'da Vedat Abiş'te hemen arkasında bir ikincilikte ayrılmış. Şimdi Ahmet Çelik'i görüyoruz. 8'de ekleyeceğiz. Ve de burada 4 nolu Taç Mercan'a dikkat diyeceğim Akın Sözen'le ilk defa çime çıkacak.
Çünkü çektiği kulvarda iki kul var sevgili dostlar. Yani çıkıp kafaya alırsa bu safkanı yakalayamazlar gibi görünüyor. Çünkü baktığımda ayağına çok seri bir safkan. Tabii ki 7'de 8'de aynı şekilde 10 nolu Mamasita Bonita'da Mehmet Salih Çelik'te bir kul var. Çekme avantajını o da liderlik isteyecektir ama ben Taç Mercan'dan yani liderliği biraz zor alır gibi görüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. 4'e ben ekleyeceğim. 7, 8, 4 benim 7. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 8. koşu şartlı 3 dişler aması 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çime çıkıyor. 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da Banko ismi olacak. Ankara'da ikinci altılı ganyanımızın 5. ayağına tekabül eden burada iki bankolu bir kurgu önereceğim. O da bankomu burada ben 3 nolu safkanımızdan yana kullanacağım. Ahmet Çelik'i ilk defa üstünde deklere görüyoruz. İstanbul pistinden de yakından tanıdığımız Adana'da da koşan bir safkanımız sevgili dostlar. Şimdi Ahmet Çelik'le Ankara pistine çıkacak. Yani yarış hayatına Adana'da başladı, sonra İstanbul'a devam etti. Bir Adana çimi vardı. Şimdi ilk defa Ankara pistine geliyor. Ben Ahmet Çelik'in hata yapmadığı sürece bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın için benim banko ismim olacak. Banko olarak değerlendireceğim. Zor bir koşu, gerçekten zor bir koşu ama bir yerde ikinci altılı ganyanımızı birazcık bütçemiz doğrultusunda azaltmamız gerekiyor. Ben burada 3 nolu safkanımızı banko olarak tercih yapacağım. Tabii ki burada 4 nolu safkanın Mehmet Keskin'le, 5 nolu safkanın Nizamettin Demir'le çok çok etkili koşuları var. Çünkü bu pistte uzun mesafede 7 nolu Salih Sultan son koşusunda harika bir işi imza attı. Müslüm Çelik'le 1600 metre çim ağır biçimdi, 4.6 idi. Sonlarda viraj dönüldükten sonra safkanlar dışa doğru sapınca bu da orta mesafeden sprintine başladı ve de geldi. Tüm gerideki safkanları egarte ederek koşuyu kazandı. Mesafe biraz daha uzadı. Çünkü sonları iyi bir sprint atan bir safkanımız. Bakalım sonuç nasıl neticelenecek. Ben 3 nolu safkanımızdan yana kullanacağım. Banko tercihimi grubunda kaliteli bir ismi olduğunu düşünüyorum. Bankom rakip olarak ben ikili olarak sürpriz iki tane isim söyleyeceğim. Onlar da 4 ile 5 nolu safkanları arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. 3 bankomdur. Evet, geçelim 9. koşumuza. İkinci altılı ganyanımızın tevzisini gerçekten belirleyecek bir koşu. Satış 2-3 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacak. 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sıralamam şu şekilde oluşacak. Yani birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. Çünkü sürpriz bekliyorum bu koşudan. 4 başta olmak üzere 8, 1, 2, 3, 13, 6 ve 10 şeklinde 4, 8, 1, 2, 3, 13, 6 ve 10.
Şeklinde oluşan bir sıralamam oldu altılı ganyanımızın son ayağında. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara programım buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Hoşçakalın.